Telefonunu ararsınız, kapalı dahi olsa sinyal olarak buraya düşer. Aradığınızı görürsünüz. Sıfır saniye der, cevapsız arama der. Veya açılmadıysa bile oraya mutlaka arayanın şeyine mutlaka düşer. Aranana da düşer. Ha, şimdi, şimdi teknik olarak biz burada bu saate kadar aramadığını, zaten bunlar senin verdiğin belgeler. Burada öğrendik bunları. Ama bu Cumhuriyet Savcısından da gelecek aynısı. Şimdi sana tekrar soruyorum. Sen bu saatte kadar on sekiz kırk yediye kadar eşini aramadığını görüyoruz burada. Aradın mı, aramadın mı?
Ben de diyorum ki aradım, aradım.
Peki nerede o?
Sözümün arkasındayım.
Nerede?
Yanımda insanlar da vardı, aradım.
O zaman nerede kardeşim? Ya yanındaki insan önemli değil ya.
Ya ulaşılmıyor, telefona ulaşılmıyor diyordu.
Ya İlyas bak.
Aradım.
Hayır, hayır, hayır.
İnsan eşini aramadan başkasını arar mı ya evde bulamayan eşini?
Bizimle bak kardeş, bak kardeş. Hayır, hayır. Bak akıl oyunu yapma. Arasan ben sana sistemi anlatıyorum.
Akıl oyunu yapmıyorum zaten. Benim yaşadıklarımı anlatıyorum ben de, aradıklarıma.
Sistemi ya, bak senin yanında sen bana her gün bu vardı yanımda, şu yanımdayken ben bunu yanında aradım abi falan. O işin hikaye tarafı. Esas konu, esas konu tamam bak şimdi ifade verdin ya.
Ben bunu emniyette de aradım ifade verirken.
Şimdi bunu Cumhuriyet Savcılığı da tekrar bir daha ele alıyorlar. Bir daha, bir daha, bir daha senin verdiğin ifadeye göre. Eğer burada bir kontakta yanlış varsa zaten gözaltı olacaksın. Söyleyeyim sana. Yani çalışmayı yapıyor cinayet polisi.
Ya ben buradayım zaten.
Verdiğin ifadenin haricinde bir şey varsa gözaltı.
Ben kaçak değilim. Varsa bir suçum çekerim.
Tamam, oraya kadar anladım.
Varsa bir suçum çekerim. Ben buradayım.
Her şeyi inkar ederek da...
Ama ben de diyorum ki eşini bir aramayan bir insan başkasını niye arasın? Veya emniyette oturuyorken, ifade verirken eşimi
Heh, bizim kafamızdaki soru işareti de bu değil mi?
Evet.
aradığıma dair orada.
Kafamızdaki soru işareti de zaten bu kardeş.
Orada şahitler var. Emniyette mi yalan söyleyecek?
Yo, emniyet de bakıyor artık. Her şeye bakıyor. Yani bizim senin verdiğin şeylerin haricinde onlar da görecek yani bunu.
Ben bakılmasını istiyorum üç yıldan beri zaten. Ben bunun peşindeyim. Eşimin peşindeyim ben.
Ya sen sabah başka, akşam başka konuşuyorsun kardeşim. Hangi lafın doğru ya?
Abdullah konuşma ne olursun bak, senin sesini sevmiyorum Abdullah bak.
Ya beni sevmiyorsun ama beni
Yani en son konuşacak
Abdullah ne yaptın sen
arıyorsun.
adam sensin bu ailede
buna?
Beni arı
Abdullah.
Abdullah.
bak beni arıyorsun. Beni neden arıyorsun, beni sevmiyorsun da?
Abdullah.
Bir şey, bir saniye.
Bilgi almak için mi arıyorsun?
Madem benim sen benim eşimi soyutuyorsun ya, sen kimsin diyorsun ya.
Bilgi almak için değil. Ben sana ben sana doğruları söylemeyi aradım ama senin kafan basmadığı için almıyor doğruları Abdullah.
O zaman ben de sana diyorum ki İlyas sen kimsin de benim annemin evindeki eşyaları kendi evlatlarına parayla sattın? He? Sen kimsin de o evin içine karıştın?
Ben satarım. O evin kiraları vardı. Bizim konumuz o değil.
Fulya Hanım kardeşim o kadar çok soyutlamış ki ağzından çıkıp bir cümle dahi
Evin üç tane kirası vardı.
Konuşurken ses...
konuşamaz hale gelmiş. Bir insan bir damat sen o evde hangi vasıflasın ya? Annem ölmüş evin içindeki eşyaları kendi e, kızlarına parayla satmış ya.
Annemin evdeki eşyalarını sattı.
Benim annemin maaş kartı bile İlyas'ın elindeydi ya.
Ya İlyas Bey belli ki eşine çok ağır psikolojik şiddet uyguluyormuş.
Evet. Evet hocam.
Hem cinsel şiddet hem psikolojik şiddet, fiziksel şiddeti de bilmiyoruz.
Maalesef öyleymiş. Maalesef.
Bayağı ağır travma yaşatmış.
Maalesef.
Şimdi içeriğini söyleyemiyoruz da, içeriğini
Evet, biz zaten kardeşleri olarak şikayetçi olacağız.
Annem iki sefer kredi çektirmiş.
söyleyemiyoruz da çok ağır şeyler
Fulya Hanım
Evet.
yaşattırıyor.
paraları nereden geldi belli zaten.
Sonuçta e, şöyle bir şey.
Benim annem son zamanı tamamen düşmüştü zaten psikolojik ben
Bakın,
Evet.
annemde.
negatif şeylere, çok ağır şeylere zorlamış belli ki kızı.
Evet.
Şimdi soracaktır Savaş Bey de ama Yani bir şekilde bu kadar cinsel ağır bir de dine aykırı şeylere zorlarsanız kadını belki bir yerde çıldırttınız siz.
Evet.
Yani şimdi ne yaptı bu kadar?
O gece evde büyük bir ihtimalle şiddet oldu Fulya. Çok eminim buna.
Evet.
Yani o eli sargı bezi, o istediği kadar telefon desin.
Hayır bir de bir de Savaş cinsel şiddet de yapıyor.
Elinde telefon olmadığını ben tespit ettim. Telefon değil o. Tabii.
Evet.
Elindeki şey sargı bezi.
Sonuçta bu.
Ben görüntüleri bir yerde incelettim. Onun raporunu da istedim. Yakında gelecek. Ben Kebriye Hanım'dan aldım görüntüleri.
Evet.
Hocam ya şimdi siz...
Ha, bana ön bilgi olarak dediler ki kesinlikle telefon değil, sargı bezine veya
Peki hocam telefon yani evde miymiş?
büyük bir ihtimalle evde telefon. Yüzde yüz evde yani.
Yani bu bir
Evet.
Yani
şekilde bu kadın belli ki bir şeyden bir şeye zorlanıyor, bir şeyden kaçıyor orada.
Yani bakın
evet.
Orada o çok net
Bu evden kaçış değil.
Telefon
gözüküyor.
arkadaşlar, telefon evde.
telefon
Ben benim benim kanaatim telefon evde. İki gün sonra telefonun hattı kapatılıyor. Telefonun hattı kapatılıyor. Başka bir te, bir hat alınıyor. O hatla bankadaki parayı da kurtarmanın peşine giriyorlar. Parayı çünkü internet bankacılığı kuracaklar ve parayı kendi hesaplarına aktaracaklar.
kadının parası.
İnternet bankacılığı.
Hocam boş boş konuşmayın.
A
Benim dediklerime cevap verin. Bak ben de diyorum ki
Aa!
Terbiyesize bak.
bu telefonun I M E I numarasını
Aa.
Terbiyesize bak.
istiyorum. En son sinyali nereden kesilmiş?
Bak.
Ben bunu istiyorum.
Şimdi diyeceğim bir şey de.
Yani
Ben üç yıldan beri ben bunun peşindeyim.
Şimdi bak.
Ben ben bankayı aradım, aramadım demiyorum.
Bak, bak İlyas.
Kendi telefonundan arattım diyorum.
Tamam. İ, İlyas bak.
İlyas sana had bilmek, bildirmekten sıkıldık ya.
Bak kardeşim, seni Fulya Hanım bir moderatör. İşi yönetebilir. Çok da güzel sorular da sorabilir. Ama ben bir cinayet polisiyim. Senin karşında otuz yıl cinayetçilik yapmış bir adam var.
Hocam ben de diyorum ki bak derdimi anlatıyorum ama anlamak istemiyorsunuz.
Bak şimdi bana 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 şimdi
Ben de diyorum ki bak.
Vallahi ben had bildirmekten yoruldum.
bana şimdi bunu anlatamazsın. Bak ben sana ne diyorum? Elindeki be, e, maddenin bir bez parçası veya sargı bezi olduğuna dair laboratuvardaki özel bir laboratuvara bir arkadaşım var. Yolladım. Abi dedi bu bir bez parçası elindeki. Telefon falan değil. Telefon ışıkları dedi.
Peki
Telefonun ışığı varsa dahi dedi bu tür bir ışık yansıması yapmaz dedi elde. Bunun ben raporunu da istedim. Yakında gelecek, Fulya Hanım'a vereceğim. Orada okuyacak size. Yani bizi yanıl bizi yanıltıyorsun.
İnşallah, inşallah bütün umutlarım var hocam. Hani bütün umutlarım var. Üç senede bir umudum yok. İnşallah hocam. Bu sefer yani inşallah.
Yani şimdi bize o telefonun nerede olduğunu, eşin evden gittikten sonraki o süreci bize çok güzel anlatman lazım. Sen bizi konuyu anlatmayarak bizim bir şeyler düşünmemizi istiyorsun. Hayır öyle değil. Sen bize konuyu teker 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 anlatacaksın.
Şeyi çok güzel anlatıyor ama hocam. Çok garip. Sizin de dikkatinizi çekti mi?
Konuyu defalardan beri, üç yıldan beri anlatıyorum zaten.
Bir dakika dur. İlyas'ın sesini alın. Sesini alın. İlyas şeyi çok güzel anlatıyor. Görmüş gibi. Halbuki uyuyorum dedi ya Seda kaybolduğunda. İşte bu kapıdan çıktı, şuradan girdi, şuradan çıktı, bu
O yoldan girdi.
Elinde telefon vardı bilmem ne.
yollardan gitti, bu yolları döndü falan. Sanki oradaymış gibi.
Onun arkasından gitmiş gibi.
Oradan anlatıyordu ama gel gelelim o son saatleri tam anlatamıyor.
Fulya Hanım.
Yani Çünkü o yaşadı.
Fulya Hanım, o
Şimdi de kimle? Büşra'yla mı şey yapıyor?
Şimdi
Ha?
beni
Şimdi bak, şimdi bir yerde sıkışma başladı mı artık o sempatizanlık kalkıyor.
böyle kaçıyor.
Nasıl Abdullah'a bacanağım bacanağım diyordu, artık bacanaklık da bitti.
evet. Bitti, her şey bitti.
Senin sesini duymak istemiyorum diyor.
Yani.
Abdullah ne yaptın adama?
Şimdi
Yani.
Aa.
Yani. Şimdi Oscar
Ya ne güzel, sen ne diyorsun üç yıldır nerede?
şimdi bak bir şey değil mi?
Bak ne güzel yere getirdik olayı İlyas. Böyle sinir yapıyorsun.
İlyas bak ben İlyas bak ben senin için ben senin için Balıkesir'e geldim kardeşim. Bana burada ağladın. Dedin ki abi bir dakika bir dakika demiyorsan da kalkıp oradan gidemezsin.
Ya ben size bir şey demiyorum. Allah razı olsun.
Bu bize saygısızlık. Ben senin için Balıkesir'e geldim. Ağladım. Benim böyle bir zorunluluğum yok. Yardımcı oldum. Bak polis ekipleri şu an ha bu zaman buradan kalkamazsın.
Allah razı olsun. Ama böyle iftira ederek yardımcı olmayın hocam.
İftira etmiyoruz.
İftira ederek. Benim iki çocuğum var.
İftira etmiyoruz.
Bunları izliyor.
Sana dedik mi sen cinayet işledin kardeşim? Öyle bir şey mi dedik?
Ya biz sana cinayet iş, sen işledin demiyoruz ki.
Demedik. Biz bu olayın cinayet olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu sen de olabilirsin. Nurcan da olabilir, Abdullah beni ilgilendirmez. Ben polis olarak kimin öldürdüğüne, nereye gömdüğüne bakarım. Anladın mı? Ama buradan kalkıp gidemezsin kardeşim.
Tamam, biz de bunu istiyoruz zaten hocam. Ben de bunu istiyorum zaten.
Niye sinirlenip kalkıyorsun? Ben burada senin için geldim. Bak üç gün geldim balık hastayım ben şu an.
Ya
Olmaz. Böyle yaparsan hiç bırakalım yani.
Allah razı olsun. Yani size bak bir şey demiyorum. Hani dün akşam da diyorum ben bak derdimi anlatayım.
O zaman kalkmayacaksın, oturacaksın.
Alın sesini, alın sesini.
O zaman oturacaksın kardeşim.
Ben derdimi anlatamadıktan sonra ben bunlar kızıyorum hocam.
ya sen hep aynı şeyi anlatıyorsun kardeşim.
Yani derdimi anlatamadıktan sonra kime anlatacağım ben?
Farklı.
Ama İlyas bak diyor ki bir şey söyleyeceğim.
Ya şu Abdullah'ı konuşmayın. Ne olursunuz konuşturmayın bak. Ne
Abdullah değil.
Abdullah niye seninle bu kadar şey
olursunuz.
İlyas Bey
ya?
Ben anlamıyorum ya.
şimdi şöyle bir şey diyor ya Savaş Bey, bir saniye bir sözümü söyleyeyim.
Vallahi billahi ya.
Savaş Bey şöyle dediğinde, yani elindeki, ben arkadaşıma incelettim bu işin uzmanına, elindeki telefon değil sargı bezi dediğinde bile sinirleniyorsun. Yani ya, inatçılık yapıyorsun, yapma, sen olduğun için değil.
Bak ben de diyorum ki ben biz de izledik.
Eve bırakıp gittiyse, hayır şunu söylüyoruz, eve bırakıp gittiyse, eli sargılı çıktıysa, sen yaptın değil kendi yaptı belki, bilmiyoruz.
Emniyette de izledik.
Eli sargılı çıktıysa, telefon evdeyse farklı bir şeyden şüpheleneceğiz. Senden şüpheleneceğiz anlamına gelmiyor.
Evet.
Telefonu almadıysa başka manalara geliyor.
Ama ilk günden beri böyle demiyorsunuz ama ilk günden beri İlyas da İlyas, Abdullah Bey orada, İlyas cinayet. Benim çocuklarım var ki de psikolojisi bozuluyor bak.
Ya Abdullah da öldürmüş olabilir kardeşim. Ben nereden bileyim yani? Herkes öldürmüş.
Heh, o zaman bunu niye söylemiyorsunuz? Yani bana ben ben ona da demek istiyorum.
Barbar söylüyoruz.
Bak ben diyorum ki bulunsun, ben yaptım size, ben cezamı çekerim, ben buradayım.
Hayır, hayır, hayır. Onu anlatıyoruz. Ama buradan kalkıp gidersen bir anlamı yok ki bak.
Heh.
Buraya getirdik konuyu.
Ama İlyas şimdi sen sen de çok çelişkili konuşuyorsun.
Ya ben hani ikide bir sesini alın, sesini alın kızıyorum hocam. Ben derdimi anlatamadıktan sonra yani beni dinlemedikten sonra benim bir anlamım yok buraya kamera karşısında çıkmaya.
Ama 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 sen de çok çelişkili konuşuyorsun. İlyas sesler üst üste biniyor ya, o yüzden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.